Aybars, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İnsanların internette senin hakkında en çok arattıklarını derledik. Senin bu konudaki yorumlarını da duymak isteriz.
Tamamdır. O zaman başlayalım. dokuz, dokuz. Kaç yaşında? Ben yirmi iki Mayıs iki bin on ikiliyim. Yani on iki yaşında olmuş oluyorum. dokuz, dokuz. Batu karakterini canlandırdım Kirli Sepeti'nde de. Çok güzel bir işti bu arada. Zaten Ceren ablayla da eğleniyorduk. Eştim. Mucize Doktor. Mucize Doktor benim ilk işimdi ve otuz yedinci bölümde oynadım. O, o zaman bir de acaba nasıl bir şey, yani nasıl diziler çekiliyor, diziler nasıl bir şey diye hem heyecandan da dolayı daha böyle daha enerjik, daha güzel bir iş çıkardık Mucize Doktor'da da. Boyum, boyum bir elli iki bir elli üç. Videolara. Yani videoları denince benim aklıma direkt zaten YouTube videoları geliyor. İşte mesela işte Danone reklamına çektiğim mesela bir video var. Mehmet Aybars Kaya YouTube hesabımda. Onu da söyleyeyim. Halay. Esmerlim agındım hayal. Bu olayda işte öyle bir şey oldu senaryoda, acaba nasıl bir şey yapacağım bilmem. Aklıma direkt zaten o müzik çaldı. Dedim hadi orada bir hani kudurun dedim öyle. <laughs> Ondan sonra öyle bir halay çıktı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.